Hayır. Ana. Zaman durdu la. Ama yerine şey oldu. Aa. Oo. Dur bir dakika. Kim yaptı bunu acaba? O kim acaba? Merhaba, ben gizli ajanım. Aa, şimdi bu ben ne dersem onu yaparım. Şu gerizekalı ölür. Tamam. Ana adam katana çıkardı. Oo, olamaz. Şimdi bir bakalım. Ay olamaz. Ne? Bak oldu mu? Oldu. Au. Adam da gitti. Bu kadar da şaka şaka. Lan adam gidiyor. La. Ana adam gitti la. Bir daha geldi. Oğlum sen niye katanayı sevmişsin? Aa. İsa arkadaş. Aa. Ha o silahı biz çık. Oo, yapma yapma. Dur. Ben gitmem lazım. Ben de kötü. Ne alakası? Hayır. Oo. Oo. Ya bunlar niye geldin ki sen? Skibidi skibidi skibidi. Başlar skibidi neden? Sen nereden gidiyorsun? Kameramanlardan. O ne? Sen bilmezsin.
Sanki biliyorum da. Şöyle kafalarında kalıyor vardı. İşte ben de ondan bahsediyorum. He, ben onları tanıyorum işte. Gerçekten mi? Gerçekten. İstersen sen de onları yapabilir. Yok, ben kendi halimle daha mutluyum. Bak dizler bitti, şimdi popom başladı. Arkadaşlar pardon. Burnum tıkalı. Yok, hiçbir şey tutamıyorum. Ama bunu tutabilir. Neyi? Aa, şunu. Şuradaki mi? Herhalde bilmiyorum. Tamam. Lan adam öldü. Ortada açılıyor. Bari birlikte gidelim lan. Gel. Hayır. Sen hiç bunu yaşamayacak bir insandın. Oğlum doktoru çağırın lan doktor. Geldim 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 geldim. Maalesef ki canın çok acıyacak bir şey yapacağız. Hop. Yavaş yavaş sakin. Bak sakin ol. Aferin. Biraz daha temizleyeceğiz. Zaten bu öyle ki. Aa, doğru diyorsun. Konuş, ben bu kendi kendime konuşmam herhalde. Bence de. Evet, açmamız lazım. Gözükmüyor ki, bir şöyle yapalım. Ha, gözüküyor şimdi. Aa, yapıştı. Aa. Sonra kalbi de alacağız, yeni bir kalp al. Bu arada siz nerelisiniz? Karslı. Tamam. Bu arada arkadaşlar ben gerçekten de Karslı. Kalp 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 çıktı, kalp çıktı. Aa, bu ne biçim bir kalpse. Çıktı da. Oğlum bu ne biçim bir kalp ya.
Ulan ya tövbe tövbe. Lan. Neyse. Kalp çıktı sonunda ya. Lan ne böyle? Doğru ya. Aa, şunu yapmamız lazım. Hemen yapıyoruz. Dur, bu değil. Dur ya, kafa karıştı. Bunu boş ver. Güzel olsun. Maalesef hayatını kaybetmedi. Nasıl yani? Dur. Peki bak doktor gördün mü? Şimdi ağzını açma. Köpekler gibi açma yani. Ha. Hadi. Belki neymiş benim sözlerimi dinlememiz lazımmış. Bu o boş ver. Allah beni niye tutuyor? O a bu uçak. Bak burada kavga çıktı. O, o. Şu an ne oluyor bana açıklayabilir misin? Taşı da açıklayabilir. Burada ölmüştü. Nedense benim sayemde tabii ki de. Yani benim gerizekalılığım tuttu çünkü. Aa, aa, vay o kadar da değil yani.
Bu hiçbir şey yapmıyor ya. Aklımda öyle şey. Aa! Neyse. İşte seni hastaneye götürdüm. Doktor da sinirimi bozdu. Evet, o lan yanlışlıkla adamı öldürdüm ya. Yine. O sırada şarkı. La. Ha, sen de ölümsüzlük iksiri verdin. Şimdi yumruk atmak şey yaşıyor. Hadi yapabilirsin. Du, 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 du. Aferin lan, beni bile uçurdun. Şimdi şu kişiyi bir bıçakla. Aa, bu doktor değil mi? Evet. Hadi o ölmüştüm. Ama boş ver. Evet, ay bir daha bakacağım. Ha, bıçağı sana vereceğim. Ha, ver. Çok acıyor. Acısın. Şöyle doğru öyle yapayım. Hayır. Tamam demiş. Seni evreni götüreyim, sonra ben kendi evrenime gideyim. Doğru diyorsun. Du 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 du. Ah, geldik. Aa, sen hareket yapayım ya. Oo. Öykü de baba. Bye bye. Arkadaşlar bu video da bu kadar, izlediğiniz için teşekkürler ama like atıp yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bye bye.